Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Aziz müminler, değerli kardeşlerim, Yüce Rabbimiz eda ettiğimiz namazı, yapılan zikr-ü tesbihi dergâh-ı uluhiyetinde kabul eylesin. Bizleri ve neslimizi namazı gereği üzere ikame eden, zat-ı uluhiyetini unutmadan bir hayat süren bahtiyarlardan eylesin. Hazreti Hüdayi'nin divanından istifade etmeye çalışıyoruz, okuyoruz. Doğrusu sözlerimizi onun sözleriyle mayalamak istiyoruz. Yüce Rabbimiz ariflerimizin, Rabbani alimlerimizin ilminden, irfanından bol bol istifadeyi de cümlemize lütfeylesin. Bugünkü nasibimizi okuyalım inşallah. Ey Resûl-i Mustafâ vü Müctebâ, V'ey Habîb-i Murtazâ vü Muktedâ. Küntü kenz esrârının miftâhısın, Zât-ı pâkin mazhar-ı tâmm-ı Hudâ. Arş-ı a'zam cilve-gâh iken sana, Seyrine sidre ola mı müntehâ? Lev denevtü deyicek Rûhü'l-emîn, Sen revân oldun pes ey hayral verâ. Bârgâh-ı vahdete erdin hemîn, Kaldı Mevlâ gitti cümle mâsivâ. Böyle bir nur etti neslinden zuhur, Tan mı İsmail ederse can feda. Nola eylersen Hüdâyî'ye nazar, Ceddim ü pirimsin ey kân-ı Hüdâ. Hazreti Hüdâyî, Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e muhabbetini ızhar ediyor. Ancak muhabbetini söylerken Habibullah'ın yüce vasıflarına da dikkat çekiyor. İlk iki beytini daha önceki sohbetimizde anlamaya çalışmıştık. Bugün inşallah üçüncü beyitten başlayacağız. Arş-ı azam cilvegâh iken sana, seyrine sidre ola mı münteha? Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin Miraç gecesindeki yolculuğuna dikkat çekiyor.
Ve diyor ki, Ya Resulallah, Arş-ı Azam senin gelmene adeta cilveler yaparken, gel, buraya gel, buraya gel diye adeta davet ederken, Sidretül Münteha diyor senin seyrine son olabilir mi? Tabi o makamları bilmiyoruz biz. Ancak hadislerden öğreniyoruz, rivayetlerden öğreniyoruz. Sidretül Münteha nihai olarak meleklerin bile daha öteye geçemediği bir sınır olarak ifade ediliyor. Bu meva cennetinin yanında bir yer deniyor. Ancak meva cennetini de bilmiyoruz nerede olduğunu. Zaten insan olarak ne biliyoruz ki? Habibullah sallallahu aleyhi ve sellem ne haber verdiyse bizler de gaybe iman ederek Hazreti Peygamber'e sadakta ya Resulallah diyoruz. Sen doğru söyledin ya Resulallah diyoruz ve onun söylediklerine iman ediyoruz. İşte onun söylediklerinden, Kur'an'ın bize haber verdiklerinden birisi de Sidretül Münteha denilen bir mahal, bir yer. Ama orası nasıl bir yer? Onu ancak gören biliyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz işte Kudüs'ten, Mescid-i Aksa'dan, Cenab-ı Hakk'ın mekansız, mekandan münezzeh olan Yüce Rabbimizin zat-ı uluhiyetine doğru davetine icabet ederken hadislerde ifade ediliyor. Birinci kat sema, ikinci kat sema, yedinci kat semaya kadar böyle Efendimizin yükseldiğini, sonra Sidretül Münteha denilen bir yere geldiğini, artık Cebrail Aleyhisselam'ın oradan öteye gidemediğini ki biraz sonraki beyitte de ona işaret edecek. Diyor ki işte ya Resulallah, evet bütün varlık beşeriyet Sidretül Münteha'ya kadar bir şekilde ulaşanı var aralarında. Melekler en azından bir takım melekler, belki de hepsi değil, o makamı, orayı görüyorlar, seyrediyorlar. Ama diyor sana daha ötesi lütfedildi. Sana diyor arşa kadar çıkmak lütfedildi adeta. Arş neresi? O da bütün varlığı kuşatan bir varlık. Onu da mahiyetini bilmiyoruz. Cenab-ı Hak Er-Rahmanu alel arş isteva. Rahman arşa istiva etti. Orayı da hükümranlığı altına aldı buyurduğuna göre bütün varlığı kuşatan bir ayrı bir yaratılışla yaratılan hususi bir varlık. Onu da bilmiyoruz doğrusu. Arşın ne olduğunu sadece Kur'an-ı Kerim'de Yüce Rabbimiz Zat-ı uluhiyetinin istiva ettiği beyan ettiği bir yer. Ancak orası nasıl bir yer bunu bilmiyoruz. Er-Rahmanu alel arş isteva ne anlama geliyor? Bu konuyla da ilgili alimlerimizin çok farklı değerlendirmeleri var. Ama bizim ehli sünnet alimlerimiz arşa istiva etti demek, arşı da hükmü altına aldı demektir diye yorumlarlar. Dolayısıyla aslında bilmediğimiz bir alemden bahsediyor hadisler, bazı ayetler ve Cenab-ı Hak haber veriyor. O haber verdiği için biz de onun haber verdiği kadarına, haber verdiği şekliyle iman ediyoruz. O kadar. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin o çıktığı arşın mahiyetini yine biz bilmiyoruz. Cenab-ı Hak Habibine ne kadar gösterdiği ve bildiyse o kadar biliyoruz. Evet, değerli kardeşlerim, işte Hazret buraya dikkat çekiyor. Diyor ki arş-ı azam cilvegah iken sana, adeta sana el sallıyorken gel buraya diye. Sidretül Münteha diyor, yeter mi senin seyrine ya Resulallah? Orada durabilir misin? Orası senin için son olabilir mi? Hayır, son olamaz orası diyor Sidretül Münteha. Sen oradan da öteye gideceksin. Lev denevtü deyecek ruhul emin, sen revan oldun pes ey hayral vera. Diyor ki Cibril Emin hadi beraber gidelim deyince Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem niye bekliyorsun burada? Diyor ki lev denevtu, bu Arapça bir ifade. Ya Resulallah biraz daha yaklaşırsam ben bir adım daha atarsam yanarım. Artık bundan sonrasına sen kendin gideceksin. Ondan sonrasının işte çok daha farklı bir şekilde rafref diye de ifade edilir. Onunla Resul-i Zişan aleyhissalatü vesselamın ötelere artık bilmediğimiz bir halet-i ruhiye içerisinde bilmediğimiz yerlere doğru, ki orası arşa doğru diyor işte burada Hazreti Hüdayi Hazretleri. Ya Resulallah diyor, Ruhul Emin olan Cebrail artık ben bir adım daha atamam deyince sen ey ötelerin en hayırlısı yola revan oldun. Yine diyor devam ettin. Bargâh-ı vahdete erdin hemin, kaldı Mevla gitti cümle masiva. Ya Resulallah diyor sen vahdet huzuruna girdin. Yani Cenab-ı Hak'la bizim bilmediğimiz bir mahiyette bir şekilde buluştun. Lika oldu. O lika, o buluşma, onun mahiyetini yine bilmiyoruz. Hocam hep bilmediğimiz şeyler anlatıyorsun.
Diyorum ya, ne biliyoruz ki? Değil mi? Bilenlerin, görenlerin bildiklerini, gördüklerini aktarmaya çalışıyoruz. Ama Cenab-ı Hak hepimize tabii Resul-i Zişan'ın izinde olmayı nasip etsin de, eğer onun izine iyi takılırsak biz de bilmediğimiz yerlere onun izinde bir şekilde götürülebiliriz. Bir şekilde götürülebiliriz. Zaten insan kendisi gidemez. Götürülürse gider. Zaten nitekim Cenab-ı Hak da Habibini böyle götürdüğünü beyan ediyor. Subhanellezi esra bi abdihi leylen minel mescidil haram ilel mescidil aksa. Onu diyor gece yürüten Allah'ın şanı ne yücedir. Götürüyor. Hususi bir vasıta gönderiyor değil mi? Burak diye. Buyur ya Resulallah, hadi bakalım. Nasıl bir şey bilemiyoruz. Biz bazen bir rüya görüyoruz değil mi? Diyelim içimizden bazıları görüyor böyle rüyalar. Ayakları yerden kesiliyor. Bizimki rüya. Rüya bile ayağı yerden kesiyor. Bu rüya değil. Ve çok farklı. Biz evet o da beşer, biz de beşeriz. Ama birisi Mustafa beşer, Mücteba beşer, ne demek? Seçilmiş beşer. Birisi de kendi halinde bir beşer. Bir olur mu? Hani Muhammedun beşerun la kel beşer. Bel huve yakutun beynel hacer demiş Arap şair. Muhammed de bir beşerdir ama sıradan bir beşer değil. Yakut bir taştır ama sıradan bir taş değil. Yani taşlar arasında yakutun yeri neyse, beşeriyet arasında da adı beşer olsa da Hazreti Peygamber'in elbette konumu odur. Biz onu bilemiyoruz. Evet, bargâh-ı vahdete erdin hemin, kaldı Mevla gitti cümle masiva. Diyor ki sen Cenab-ı Hak'la bizim bilmediğimiz şekilde bir buluşma gerçekleştirdin. O eşi benzeri olmayan, tek olan Yüce Allah'la bir halvet yaşadın, öyle diyelim. Bir halvet yaşadın. Orada ancak o vardı, ondan gayrı hiçbir şey yoktu. Yani masiva Allah'tan başka her şey demek. Masiva gitti diyor, sen hakla halvet oldun adeta, bilemiyoruz. Yani onu da hakikaten cümleler yetmiyor bakınız. Düşünerek konuşuyorum. Çünkü çok hassas mevzu. Her bir cümle bir yerlere gider. Algılarımız var çünkü. Şeyler var. Cenab-ı Hakk'ı bir madde gibi tasavvur edemiyoruz. Bilmiyoruz. Cisim değildir diyoruz. Allah cisim değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle nasıl buluştu Yüce Rabbimiz? O nasılı biz burada anlayamıyoruz demek ki. Beşeriyet olarak zihnimiz, aklımız burada adeta pes diyor. Ama şuna inanıyoruz. Biz de yarın Allah nasip eder. Efendim, cennete girersek, değil mi? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem müminler cennette Allah'ı görecekler diyor.
Ya göz bu göz olmayacak, başka bir göze inkılap ederek göreceğiz. Nasıl göreceğiz? Onu da bilmiyoruz. Ama görelim de, değil mi? Oraya girelim de, Rabbi görelim de, o nasıl gösterecekse kendini bize öyle göreceğiz. Evet, inşallah. İnşallah. Cenab-ı Hak hakikaten şu alem gel geç bir alem. Bir ebedi aleme doğru hepimiz yolculuğa çıktık, gidiyoruz bakalım. Bu dünya makarasının ipi ne zaman biter bilmiyoruz. Bazen ipi çekiyorsunuz, bir yerde ip kopuveriyor. Makara hala devam ediyor zannediyorsunuz ama kopuveriyor. Endişeye mahal yok. Ebedi bir aleme açılan bir kapı olarak kabir kapısından giriyoruz inşallah. Hep beraber. Allah gerek bu hayat yolculuğumuzu, gerek öbür aleme doğru yolculuğumuzu hep kolay eylesin, huzurlu eylesin. İnşallah efendim o melekleriyle karşıladığı zümre-i salihine cümlemizi dahil eylesin. Evet, bârgâh-ı vahdete erdin hemin, kaldı Mevla gitti cümle masiva. Böyle bir nur etti neslinden zuhur, tan mı İsmail ederse can feda. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme nur diyor. Hakikaten ayet-i kerimede Peygamberimizin bir vasfının da nur olduğu ifade edilir. Kad câekum nurun ve kitabun mübin, değil mi hocam? Size bir nur geldi, bir de apaçık bir kitap geldi derken oradaki nuru Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem olarak ifade ederler. Evet, diyor ki şimdi Hazreti Hüdayi de böyle bir nur etti neslinden zuhur, tan mı İsmail ederse can feda. Diyor ki İsmail aleyhisselam diyor, evet canını feda etti. Böyle neslinden diyor bir nur geleceğini bilerek canını ortaya koyması ayıplanacak bir şey midir? Ne diyebilirsin buna diyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem biliyorsunuz Hazreti İbrahim aleyhisselamın oğlu İsmail'in neslinden geliyor. Diyor ki o nesilden diyor böyle bir nur geldi. Yani Sidretül Münteha'yı da aşıp arş-ı ilahiye yükselen ve orada Cenab-ı Hak'la bizim bilmediğimiz şekilde mülakat gerçekleştiren bir diyor nur geldi İsmail Aleyhisselam'ın neslinden. Şimdi İsmail Aleyhisselam canını verince diyor buna denilecek ne var? Can buna verilmeyecek de niye verilecek der gibi bir hal adeta. Neslinizden böyle bir evlat gelmiş. Ne yaparsınız? Kalkıp ya Mevlana gibi dönersiniz, değil mi? Böyle vecdden dönersiniz. Bazen bakıyorsunuz, siz namazlı niyazlı bir babaysanız, Çocuğunuz 10 yaşında, 11 yaşında, 12 yaşında sizden önce sabah namazına kalkmış abdest alıyorsa, bir de namaza duruyorsa, sen nasıl bir baba olarak gözün yaşarmaz değil mi? Allah'ım sana hamdolsun dersiniz. Bak kendi kendine kalkmış, abdest almış, divanına durmuş bir evlat verdin diyorsun. Sonra büyüyor o yavru diyelim, büyüyor. İslam ümmetine efendim faydası dokunacak çok önemli bir mevkiye geliyor. Şöyle evladınızı seyrediyorsunuz. Seyrediyorsunuz. Kız olsun, erkek olsun seyrediyorsunuz. O babanın gönlü nasıl bir gönüldür? Nasıl sevinir? Artık bunu da gördüm ya, gözlerim açık gitmezler değil mi? Bunu da gördüm ya, elhamdülillah sana sonsuz hamdü senalar olsun. Şimdi İsmail Aleyhisselam baba diyelim. Böyle bir evlat gelmiş neslinden Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem diye. Allah da ona seyrettirdiyse, bak senin evladın şu an Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya doğru Burak üzerinde yolculuk yapıyor. Oradan ötelere doğru seyrediyor. Sidretül Münteha'da Cebrail aleyhisselam da artık ben daha öteye gidemediğim dediği noktadan da öteye doğru gitmeye başlıyor. Diyor ki böyle bir baba can verirse, canını ortaya koyarsa ne denebilir ki diyor Hazreti. Ne denebilir ki? O şükür secdesinden kaynaklanan bir şeydir. O manevi hazdan mıdır? Nereden dersen de ama Hazret ona dikkat çekiyor. Tan mı İsmail ederse can feda, nola eylersen hüdayiye nazar, ceddim u pirimsin ey kâne ata. Şimdi Hazret son beytinde kendi ismini geçiriyor. Diyor ki ya Resulallah, şöyle diyor Hüdayi'ye bir baksan, bir nazar etsen. Değil mi? Resulullah'ın nazarı da sıradan bir nazar değil ki. Bir bakış. O bakışla sahabe bütün biliyorsunuz Evliyaullah'tan üstün kabul edilir değil mi? Derler ki Veysel Karani Hazretleri Vahşi radıyallahu anh Veysel Karani'den daha faziletli, üstte bir yerdedir. Niye? Resulullah'ı gördü diye. Kimdir bu Vahşi radıyallahu anh? Hazreti Peygamber'in amcasını şehit edendir. Ama sonra Müslüman olmuştur. Müslüman olduktan sonra böyle bir sıralama yapar aslında. Alimlerimiz bazen sahabenin de kendi içinde derece derece sıralarlar. Orada da kıyasa gitmemek lazım. Evet, cahiliye döneminde köleyken öyle bir şey yaptı. Bir cinayet işledi diyelim. Ama İslam kendinden önce ne varsa hepsini temizliyor. El İslamu yecibbu ma qablehu. İslam ne varsa ne yoksa kendinden önce yapılan her şeyi sıfırlıyor.
Sıfırladıktan sonra Vahşi radıyallahu anh'ın yaşadığı iman zevkini, tadını, derinliğini biz bilmiyoruz. Onun için diyemeyiz ki Vahşi radıyallahu anh ashabın en aşağıdaki seviyesindedir deme cüretini gösteremeyiz. O edepsizliği de gösteremeyiz. Dolayısıyla biz onların kurbiyetlerini, faziletlerini Allah biliyor diyerek her birini kendisiyle Allah arasında baş başa bırakıyoruz. Orada bir kıyaslamaya gitmiyoruz. Her ne kadar kitaplarımızda bir takım kıyaslamalar olsa da. Fakat efendim, nereden geldim buraya? Şuradan. Bunların her biri Resulullah'ı bir nazarla gördüğü için, mümin olarak Resulullah tarafından görüldüğü için bunların kıymeti hakikaten çok yüksek. Ümmet arasında çok yüksek. Allah onlar hakkında radıyallahu anhum ve radu anh buyurmuş. Allah onlardan razı oldu, onlar da Allah'tan razı oldu buyurmuş. Dolayısıyla sahabenin hepsi bizim gözümüzde, ehl-i sünnet olarak bütün alimlerimizin gözünde her biri faziletlidir. Onlar aleyhinde hiçbir şey konuşmayız. Konuşanlara da iyi gözle bakmayız. Evet, iyi gözle bakmayız. Şimdi Hazret diyor ki Hüdayi, nola eylersen Hüdayi'ye nazar. Ya Resulallah diyor, ne olur bana da bir nazar kıl. Asırlar ötesinden nazar kılar mı Resulullah? Efendim, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, evet bazı arifler uyanıkken de Resulullah'ı gören ariflerin olduğunu söylüyor. Bilmiyoruz. Allah yaşatır mı? Yaşatır. Ama biz o kapıyı kapatmayalım. Yine o kapıyı kapatmayalım. Uyanıkken de Resulullah görülürse şayet varsa böyle bir nimet, onu da inkar etmeyelim. Fakat Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem rüyada beni gören gerçekte beni görmüştür buyurur. Şimdi Habibullah'ı en azından dünya gözümüzle göremesek de rüya gözümüzle bu alemde görmek bile insanı nasıl sevindirir. Cenab-ı Hak hepimize nasip eylesin. Hepimize nasip eylesin. Ya Resulallah diyor, bana da bir nazar et diyor Hüdayi. Ceddim pirimsin ey kâni ata. Ya Resulallah sen benim dedemsin diyor. Pirimsin diyor. Büyüğümsün diyor. Ey ata, ihsan, ikram sahibi. Bir nazarda bana kıl diyor adeta. Hüdayi'nin bu divanındaki bu mısrasından dolayı derler ki Hazreti Hüdayi de seyitlerdendir. Hazret diyor ya işte, ceddim pirimsin ey kâni ata, sen benim ya Resulallah dedemsin diyor. Ceddim demek dedemsin demek. Sen benim dedemsin ey ihsan sahibi. Evet, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Evet, nesep itibariyle de tabii Resulullah'ın soyundan gelmek, o da Allah'ın lütfu. Ancak şöyle bir sevindirici bir şey var. Hocam biz onu elde edebilir miyiz? Efendimiz'den nakledilen bir rivayete göre küllü muttakin fehuve min âli Muhammed. Her muttaki Muhammed'in ehli beytindendir der sallallahu aleyhi ve sellem. Ehli beytindendir. Muttaki olursan, yani dini titizlikle yaşarsan, ilahi hudutlara dikkat edersen, sen de Selman-ı Farisi gibi peygamber soyundan olmasan bile Selman-ı minna min ehlil beyt demiş ya Efendimiz. Bu Selman bizdendir. Bizim ev halkındandır. Ehli beytimizdendir buyurduğu gibi sen de eğer muttakilerden olursan Allah'ın izniyle o ailenin içerisinde dahil oluyorsun. Cenab-ı Hak şu dünyada bu şereflerle hepimizi müşerref eylesin efendim.